Merhaba, bu videoda Afili Medya Ticaret Sisteminde mağaza bilgilerini düzenlemeyi göstereceğim. Ne yaptık? Admin panelimize girişimizi yaptık. Giriş yaptıktan sonra sistem kısmından mağazaları tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi mağaza adı, varsayılan mağazamız bizim. Bunun yanındaki düzenleye tıklıyorum. Önce mağaza adı, mağazanın sahibinin ismi, mağazanın adresi, mağazanın genelde kullandığı posta adresi, telefon, fax bilgileri genel sekmesinde yer alıyor. Bunları değiştiriyorum. Ekonomik değil, çok ekonomik yaptım onu. Gördüğünüz gibi mağazanın ismi değişti. Mağazaya gittim. Gördüğünüz gibi arada daha ekonomik olarak gözüküyor. Niye? Bu bizim sayfa başlıklarımızdan ötürü. Ama şu an mağazamızın ismi, yani alışveriş yaptığımızda fatura yazdır dediğimizde sallamasyon bilgi dolduralım şuna. Ne oldu? İşlemimizi tamamladık. Banka havalesi FTD belirdi bize. Gördüğünüz gibi mağazamızın ismi artık çok ekonomik. Adres, adres, telefon falan bunların hepsi orada yazan bilgiler. Mağazamızın ismi değişmiş oldu. Şimdi tekrardan ben düzeltiyorum. Daha ekonomik diye kaydediyorum. Gördüğünüz gibi daha ekonomik olarak top düzenlendi. Bu da bizim başlık kısmımız. Yani şurada yazan başlık kısmı da burası. Buraya yazarsak ismimizi Çok ekonomik, çok ekonomik. Bu bir şey oldu, biraz saçma bir cümle oldu ama yani bunu gördüğünüz gibi burada görebiliyoruz. Bu kısım logo olduğu için burası bir görsel çalışması. Burası değişmez. Biz etiket kısmı gördüğünüz gibi şu üst alanda. Tekrardan gelip eski haline getiriyorum. Bu videomuz bu kadar.